Banishers Ghosts of New Eden, God of War ve Dontnod'un bu alanda ünlü olduğu anlatısal seçimler ve sonuçlar arasında gerçekleştirdiği inanılmaz bir karışımı bizlere sunuyor. Oyun yaklaşık 25 saatlik bir serüven sunsa da yan görevler ve keşfedilecek gizli kalmış birçok yer sayesinde bu süre rahatlıkla 40 ve 50 saatlere kadar ulaşabiliyor. Oyunu oynayan biri olarak Dontnod'un sınırlı bütçesiyle gerçekten harika bir iş çıkardığını rahatlıkla söyleyebilirim. Dontnod'u bilmeyenler için bu stüdyo Life is Strange, Vampire gibi oyunların yapımcısıdır. Oyun PlayStation 5, Xbox Series X ve PC platformlarına geliyor ve şu an elimde oyunun PC versiyonu var. Videomun ilerleyen kısımlarında oyunun grafik ve performanslarına değinirken Steam Deck OLED, Asus ROG Ally ve Lenovo Legion Go'nun da performanslarından bahsedeceğim ve farklı ayarlarda oyunun nasıl hem kaliteli hem de yüksek frame oranlarında oynanabileceğine dair bilgiler de vereceğim. Oyunda hayalet avcıları olan iki ana karakteri canlandırıyoruz: Red McRae ve Antea Duarte. Red ve Antea hayaletleri görebilen ve onlarla konuşabilen yeteneklere sahip. Oyun 1965 yıllarında Massachusetts'in New Eden isimli adasında geçiyor ve bu Massachusetts'in ünlü Salem kasabasında 1962 yılında gerçekleşen cadı avından hemen sonra başlıyor. Kasabada hayalet görünümleri sıkça yaşanmakta, hava sürekli soğuk ve kasvetli, mahsuller ölmekte, hayvanlar telef olmuş ve adanın yerleşimcileri umutsuzca yardım beklemektedir. Antea ve Red bu lanetin alışagelmiş diğer görevlerinden daha güçlü ve karmaşık olduğunu henüz bilmemektedir ve bu olayı gözlerinde çok da büyütmemektedirler. Çok yakın bir zaman içinde uğraştıkları lanetin tahminlerinden çok daha büyük ve karmaşık olduğunu anlarlar ama iş işten geçmiştir biraz. Antea'nın trajik bir şekilde öldürülmesi ve Red'in buz gibi okyanusun derinliklerine sürüklenip ölüme terk edilmesiyle olaylar daha da karmaşık bir hale gelir. Adanın diğer tarafında uyanan yaş tutan Red, çok geçmeden düşmüş sevgilisiyle yeniden bir araya gelir. Antea artık daha önce avladığı bir hayalet görünümünde ve kendisinin de nefret ettiği şey haline gelmiştir ve bu gerçekle yüzleşmek zorundadır. Bu noktadan itibaren iki karakter arasında istediğimiz zaman geçiş yapabiliriz. Oyun daha sonra bizden önemli bir seçim yapmamızı isteyecektir. Yaptığımız seçimle Antea'nın kaderini kabul edip ruhunu yükseltecek ve onun öteki dünyaya geçmesine izin verecek miyiz? Yoksa onu diriltmek için yaşayanları feda mı edeceğiz? Tabii ki ilkini seçtim. Çünkü Antea'yı canlandırmak istesem de yardım isteyen yerleşimcilere zarar vermek bana pek doğru gelmedi. Ahlaki açıdan bakıldığında bu oldukça açık bir seçim gibi görünse de daha sonra New Eden sakinleriyle tanışmaya başladım ve yavaş yavaş hayatlarına dalarak en karanlık sırlarını ortaya çıkardım ve bakış açım biraz değişmeye başladı. Adayı dolaşırken hem laneti durdurma hem de Antea'nın bedenini geri alma amacıyla New Eden kasabasına geri dönüş yolculuğunda herhangi bir nedenle huzursuz ruhlar tarafından rahatsız edilen birçok yerleşimciyle karşılaşacağız. Oyunun ana amaçlarından biri de ortaya çıkan bu olayların nedenlerini araştırmak ve deliller toplamak. Bu yüzden ziyaret ettiğimiz evlerde bulduğumuz notları okumak veya bir ceset için uçurum kenarını didik didik aramak önemli.
Etrafımız cevap bekleyen, işleri bitmemiş ruhlarla dolu. Hepsi iyi niyetli olmayabilir. Bu anlamda hem doğaüstü hem de somut türden kötü niyetleri belirlemek bizim işimiz. Bunu yaptıktan sonra önemli bir karar vermemiz gerekir. Yaşayanları suçlayarak onları feda edebilir. Böylece Antea'nın onların özlerini tüketerek canlanmasına yardımcı olabiliriz. Ya da hayalet ruhu yükseltebilir, onları huzurla öteki dünyaya geçirebiliriz veya hayaleti sürgün edebilir, onları sonsuz bir acı içinde mahkum edebiliriz. Örnek vermek gerekirse bir dükkan sahibini öldürürseniz envanterlerine artık erişemezsiniz. Ancak bir demirciye onu rahatsız eden hayaletlerden kurtulması için yardım ederseniz size oyunda kullanabileceğiniz güzel bir silah yapabilir. Kısacası seçimleriniz oyunda önemli. Görevler bu oyunda vakalar olarak adlandırılıyor. Çünkü gerçekten ne olduğunu anlamaya çalışan bir dedektifiz ve genellikle herkesin ellerinde biraz kan olduğu sonucuna varıyoruz. Oyundaki yolculuğumuzda ormanlardan karlı dağlara, madenlerin derinliklerine ve bataklıklara gidiyoruz. Oyun size hayaletli kasaba etkisini her an yaşatıyor. Oyun God of War kadar iyi ve yüksek bütçeli bir oyun olmasa da tırmanma şeklimiz, uçurumlarda yan geçişlerimiz, karakterlerimizin ilerlemesi ve koşması bana God of War havasını sonuna kadar yaşattı. Oyunun haritası ilk başlarda büyük olmasa da oyun ilerledikçe giderek büyüyor. Bazen kapalı sandık ve yolları açmak için bulunduğumuz bölgeye geri gelmemiz gerekebiliyor. Oyunda hızlı seyahat noktaları var ama istediğimiz her yere bizi ulaştırmıyor. Bazen bir noktadan diğer noktaya almak çok uzun zaman alabiliyor. Oyunun birçok kısmında elimizde bulunan araçları kullanarak ritüel yapıyoruz. Bu ritüeller sonucu hayaletlerle konuşabilirken bazen görünmeyenleri görüyoruz. Bu da üzerinde çalıştığımız görevleri tamamlamamız için bize gerekli bilgileri veriyor. Oyunun yarısı diyaloglarla geçerken diğer yarısı savaş ve keşiflerin etrafında dönüyor. Sıkı üçüncü şahıs perspektifi, oyun içi aksiyonlar, hafif ve ağır saldırılar, kaçınmalar ve bloklar bana hala God of War'ı anımsatıyor. Red ayrıca menzilli saldırılar için bir tüfeğe de sahip. Tatmin edici bir şekilde güçlü bir atış ve ard arda birden fazla mermi atmanızı önleyen dönemine uygun bir yeniden yükleme süresi sunuyor. Ama asıl dövüş odağımız Red'in kullandığı kılıç ve Antea'nın hayalet yumrukları. Oyun sabit bir savaş taktiğine göre çalışmıyor. Sizi oyunun aşamasına göre taktik değiştirmeye zorlayan, oyunda fazla da bulunmayan hayalet ve düşman türlerini biraz da olsa sıkılmadan bizi oyunu bağlamaya çalışan bir mekaniğe sahip. Oyunda boss savaşları türünün en iyisi olmasa da beni gene de eğlendirmeyi başardı. Tek beğenmediğim konu savaşlarda fazla bir doyumluluğun olmaması. Animasyonlar arasında geçiş yaparken bir miktar katılık var. Bu da savaş sırasında hareketlerinizin akıcı bir şekilde akmasını engelliyor ve çoğu karşılaşmada düğmelere rastgele basarak zafer elde edebiliyorsunuz. Bu da savaşın stratejik unsurlarını azaltıyor. Mesela Elden Ring'de zorlu savaştan zaferle ayrıldığımızda oyunun bize verdiği o hissiyatı burada alamıyoruz.
Oyunda Red ve Antea arasındaki diyaloglar harika ve bu bağlamda bayağı romantik. Müzikler beni çok etkiledi. Özellikle oyunu Dolby Atmos ya da Surround özelliği olan bir ses sistemi ya da kulaklıkla oynarken normalde oyunda duymadığımız o derin ormanın sesi ve diyaloglar gerçekten oyunun kalitesini arttırıyor. Oyunu oynayacak arkadaşlara oyuncu kulaklıklarıyla bu oyunu oynamalarını kesinlikle öneririm. Oyun içinde silah ve zırhlarınızı geliştirmede kullanacağınız ürünler genellikle ana yol dışında bulunuyor. Bu da oyunda bizi keşfe zorluyor. Oyun bu anlamıyla tam olmasa da ara ara bana Witcher'ı da anımsattı. Banisher'ın grafikleri bence gayet etkileyici. PC'de oynarken herhangi bir bug ile karşılaşmadım. Menü içi geçişler ve harita geçişleri çok hızlı ama bazı oyuncular konsolda harita geçişlerinde biraz yavaşlama olduğundan bahsetmiş. Oyun her ne kadar Deck Verified olmasa da Steam Deck üzerinde gayet sorunsuz çalışıyor. Steam Deck OLED orta ve iyi ayarlarda ara sıra 30 frame'in altına inse de genel anlamda çok kaliteli. Ayarları düşük seviyeye getirdiğimizde 40 frame'in altına neredeyse hiç düşmedi. Ayrıca HDR ekranıyla bu oyunu oynamak müthiş. Bunun yanında Lenovo Legion Go ve ROG Ally da güzel bir performans sağlarken Lenovo Legion Go üzerinde bulundurduğu DCI-P3 renk gamlı 8.8 inçlik IPS ekranıyla bana tam bir oyun deneyimi yaşattı. Sonuç olarak gördüğünüz gibi 3 taşınabilir oyun bilgisayarı da Banishers Ghosts of New Eden oyununda gerek grafik gerekse de performans olarak gayet yeterli sonuçlar verdi. Oyunun Steam versiyonu 49 dolar iken PlayStation 5 ve Xbox Series X fiyatı 59 dolar. Bence burada firma standart bir fiyatlanmaya gidebilirdi. Ayrıca meraklılarına oyun bir de koleksiyoncu sürümü sunuyor. Bunun fiyatı ise 199 dolar. Peki oyun bence nasıl olmuş? Banisher, anlatısal seçimler, dedektiflik, action RPG ve kısmen açık dünyada geçen ve harika konusu ve diyaloglarıyla Antea ve Red arasındaki sevgiyi bizlere muazzam bir şekilde sunan orta bütçeli çok güzel bir oyun olmuş. Oyun içi düşmanlardaki çeşitlilik arttırılır ve dövüş mekanikleri biraz daha iyileştirilirse bence Banishers 2 gelmesi için beklediğimiz oyunlar listesine girebilir. Ben bu oyuna çok rahatlıkla 8 veriyorum. Evet arkadaşlar, siz ne dersiniz? Oyunu beğendiniz mi? Yorumlarda oyunla ilgili görüşlerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki oyun inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.